Deliberations and talks will pave the way for very fruitful results. Thank you very much for your kind visit.
Thank you.
This important visit to our country, we attach really great importance to your visit. You know, you
Türkiye'de ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz.
esteemed President of Estonia,
Estonya'nın saygıdeğer Cumhurbaşkanı, e, Zatı Dev en başından beri Türkiye bildiğiniz gibi e, Estonya'nın e, Sovyetler Birliği tarafından ilhak edilmesini asla kabul etmemiş ve Estonya'nın e, toprak bütünlüğünü savunmuştur. doksan birden bu yana da e, bağımsızlığınızdan bu yana Türkiye ve Estonya arasında ikili son derece sıcak, samimi ilişkiler devam etmektedir ve gelişmektedir. Baltık ülkeleri arasında Estonya ve Türkiye arasında fevkalade önemli bir dostluk ilişkisi söz konusudur. Sadece iki ülke arasındaki ilişkiler değil, aynı zamanda çok taraflı platformlarda da Estonya ile yakın ilişki içerisindeyiz. Örneğin Avrupa Parlamentosu'nda, e, AGİTPA'da ve NOTOPA'da Estonya ile Türkiye arasındaki ilişkiler parlamenter diplomasi e, boyutlarıyla da devam etmektedir. E, Türkiye ile Estonya hükümetleri arasındaki ilişkinin e, sıcak ve samimi ilişkinin e, yanında ayrıca her iki ülkenin parlamentoları arasında da parlamenter diplomasinin bütün imkanlarını kullanarak ilişkilerimizi artırmanın menfaatimize olduğu kanaatindeyiz. Geçtiğimiz yıl Ekim ayında hatırlıyorum Estonya'nın değerli meclis başkanıyla Dublin'deki Avrupa Parlamento Başkanları toplantısı marjında son derece verimli, faydalı bir görüşme gerçekleştirdik. Bu ilişkilerin parlamenter diplomasi alanında bu ilişkilerin önce dostluk grupları nezdinde, ardından da bütün çok taraflı platformlarda artarak devam etmesi kararlılığındayız. Bu çerçevede Estonya'nın başından itibaren Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği çerçevesinde verdiği destek için e, müteşekkiriz.
we are
Türkiye, Türkiye'nin e, Avrupa Birliği üyelik perspektifi devam etmektedir, samimi bir şekilde devam etmektedir. Ancak Avrupa Birliği tarafından çifte standartlı davranışları da hiçbir zaman kabul etmediğimizi her platformda dile getiriyoruz. Ee, Estonya'nın Türkiye'nin tam üyelik süreçlerine e, verdiği desteğin devam etmesini arzu ediyoruz. E, ayrıca <clears throat> son gelişmeler e, Avrupa'da güvenlik ve işbirliği ihtiyacını had safhaya ulaştırmıştır. Bir taraftan üçüncü yılını geride bıraktığımız Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın başta Avrupa kıtası olmak üzere bütün dünyaya e, maalesef yaymakta olduğu güvensizlik ortamı, Diğer taraftan Avrupa'da hemen hemen son seçimlerle birlikte su yüzüne çıkan aşırı sağın neredeyse bütün Avrupa ülkelerinde yükselişe geçmesi, Avrupa'nın en önemli e, ihtiyaçlarından birisinin güvenlik ve işbirliği olduğunu ortaya koyuyor. Türkiye bu anlamda Avrupa kıtasının e, güvenlik ve işbirliğinin Türkiye-Avrupa ilişkilerinde de en hassas konulardan biri olduğunun kanaati farkındadır. Başta Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın adil ve hakkaniyetli bir şekilde sona erdirilmesi başta olmak üzere e, ırkçılık, yabancı düşmanlığı, İslam karşıtlığı gibi e, bir takım yıkıcı fikirlerin de Avrupa'yı e, siyaseten zehirlemesine karşıdır. Bunun için Avrupa'daki dostlarımızla yakın işbirliği içerisinde olmayı arzu ederiz.
Uh, I can only repeat what you said already, that we are very good friends and, and allies, and, and we appreciate your, your presence also in, in Baltics uh, as far as our, our air policy is concerned. Uh, so we hope in coming years you will also come here, come over to Estonia, and uh, we jointly defend our, our country if necessary. And of course, the war in Ukraine and Russian aggression in Ukraine has changed the whole world. That uh, doesn't not only influence uh, neighboring countries and Europe, but it goes beyond Europe, and uh, basically every country, every region of the world can realize that uh, we should stop this war as soon as possible. But unfortunately, this, uh, uh, this